En değerli oyuncusu HolyPhoenix bizlerle. Selamlar Anıl, hoş geldin. Öncelikle tebrikler zaferiniz için. Nasılsın?
Gelmiyor.
İyiyim, siz nasılsınız?
Ha, şimdi.
Hoş geldin Dora, bu arada sen de.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Yüzün gülüyor. Tabii keyfin yerinde. Sen oldukça güzel bir maç geçirdin. Bayağı Aphelios'un keyfine vardın diye düşünüyorum. Şimdi önce bu son iki gündeki kaoslarla ilgili soruları olacak dayının sanırım. Sonra ben biraz daha teknik ve meta ile ilgili şeylere girmek istiyorum. Buyur dayıcığım.
Hoş geldin Holy. Aslında benim iki tane sorum var.
Hoş bulduk.
Bir, son haftalarda yaptığınız denemelerle işte Sylas üst koridorlar görüyoruz. Biraz daha agresif üst koridorlar oynuyorsunuz. Bunun sebebi biraz playoff'larda yaklaşırken eldeki silahları çoğaltmaya çalışmak mı acaba?
Evet, yani istesek muhtemelen sürekli işte topu weak side yapıp bütün oyunları birbirine yakın kazanabiliriz ama topu da strong side oynamamız bizim için üstüne geçen seneye de üstüne koymuş olarak oynuyoruz ve bence Starscream'in, Soner'in performansı bu sene çok daha iyi, hatta peak seviyesinde diyebilirim bence kariyerinin.
Hı hı.
Bunu kullanmak istiyoruz. Kullanabiliyoruz da. Dünkü aslında oyun, Tryndamere oyunu bunun bir göstergesiydi.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bu benim sırtımdaki yükü de azaltıyor. Çünkü koşup koşup ölsem bile oyunu taşıyacak bir oyuncu daha olması tabii ki de güzel bir şey. Bunu başardığımızı düşünüyorum şu ana kadar ve playoff'larda da etkisini umarım görebiliriz. Ben göreceğimizi düşünüyorum.
Ya bu değişiklikler sonrasında yalnız özellikle bu hafta iki karşılaşmada erken oyunda hem alt koridor özelinde hem de oyun özelinde ufak tefek problemler yaşanıyor. Geriden dönmeye çalışıyorsunuz biraz. Bunun sebebi de bu işte şampiyon seçim değişikliği, oyun planı değişikliği.
Kısmi olarak evet diyebilirim. Yani bunun etkisi direkt olarak olmasa da dolaylı olarak scrimlerin de verdiği şeyle takım içerisindeki bu işte ya bu iki gün bence bunun sonucuydu aslında. Sürekli aynı şekilde oynasak böyle bir oyun izlemezdik. Böyle oyunları izlemezdik.
<laughs>
<chuckles> Ama dediğim gibi playoff'lar için daha önemli bir şey bence bunu denememiz.
Hı hı.
Bireysel hatalar da çok oldu. Mesela yani dünkü maç bence iyi oynadık bu arada. Dünkü maçı gerçekten iyi oynadık. Ben bugünkü kazandığımız maçtan daha memnunum dünkü maçtan yani. Bu maçı kazandım.
Erken oyunu dahil mi diye bir araya girmem lazım benim.
Yani dün ben öldüm. Hata yaptık, şey yaptık, dive attılar sürekli ama bugüne göre daha iyi oynadık bence. Yani daha koordineli oynadık. 5000 gold, 5000 altın farktan oyuna geri dönüş yaptık. Bugün ama yani biraz can sıkıcı. Ya daha iyi gözüktüm ama daha şey hissediyorum kendimi düne göre. Yani dün daha mutluydum çünkü takımım beni taşımıştı yani.
Ama böyle olmayacak tabii ki. Sadece bu haftaya özel biraz rakiplerimiz de bence Aurora çok iyi çalışmış. Ya onları da övmek istiyorum. Çünkü bu tek taraflı bir şey değildi. Aurora da gerçekten iyi oynamış ve iyi çalışmış gözüktü. Bunun da büyük etkisi vardı bence. Onlar da çünkü başlarda şampiyonluk adayı gibi gözüküyordu. Ortalarda biraz cobaladılar. Şimdi tekrardan bocaladılar. Şimdi tekrardan o şampiyonluk hissiyatına girmiş gibi gözüktüler bugün. Onların da bireysel hataları vardı ama tabii ki biz daha iyi oyuncular, daha iyi bir takım olduğumuz için kazandık ne yazık ki. Kusura bakmayın Emir.
<chuckles> Peki o zaman şampiyonluk adayları konusuna girmişken şimdi en büyük TBF adaylarından biri siz gibi görünüyorsunuz zaten.
Böyle, evet.
Rakibiniz kim olur sence? KMF değil mi ya?
Şimdi
KMF.
Pardon.
Nasır yaptığı alt koridor değişikliğiyle şampiyonluk adayı tekrardan oldu bence. Eğer ki değişiklikleri yapmasalardı bence olmayacaklardı ama şu anda ivmeli bir şekilde gelişiyormuş gibi gözüküyorlar ve takım olmaya başlamışlar gibi gözüküyor. Galatasaray olabilir. Galatasaray'da yani Zergsting biraz geçen seneye göre düşük performans gösteriyor bence. Ama Köfte son hafta çok iyi oynadı. Eğer ki bu yani Zergsting biraz daha böyle o geçen seneki o ne denir ona yani gücünü şeyini toplarsa, özgüvenini toplarsa bence onlar da yine geçen seneden çok bir farkı olmayan bir takım olacaktır. Onlar şampiyonluk adayı olabilir. Aurora'da dediğim gibi bunların arasında yer alıyor bence. DP de olabilir. DP ama sanki çok tek düze oynuyorlar diye böyle biraz daha bana basitmiş gibi geliyor. Bir ön yargılı yaklaşıyor olabilirim ama oyun planları çok belli. Sürekli takım savaşı kompozisyonu Tayfun etrafında oyna, gank at, işte farm yap, late game'de güzel takım savaşı oyna. Çok ekstra bir özellikleri yok bence. DP'yi de aralarına alabiliriz. Bence bu takımlar şampiyonluk adayı.
Evet. Şimdi bir yandan neredeyse bütün playoff potasını saydın ama hadi neyse, güzel analizler için teşekkür ediyoruz.
<chuckles> Öyle ama cidden gerçekten bu sene şampiyon olma şeyi diğer senelere göre daha şey gibi.
<chuckles>
Kendimize şey yapalım tabii. Biz harika olduğumuz için biraz daha onların 2-3 kat üstünde oluyoruz ama diğer bu saydığım bütün takımlar ikinci olma potasına girebilir, evet.
2-3 kat. Harika. Peki MVP tacın da hayırlı olsun. Starscreen'e de teşekkür ediyoruz bu görsel şölen için.
<chuckles> Soner'den gelmesi çok daha özel tabii ki, evet. Teşekkür ederim.
Dolayısıyla vakit ayırdığın için teşekkürler Oli. Haftaya görüşmek üzere. Kendine iyi bak.